Ha, yok burada patates. Tamam.
Bastım.
Bastın mı?
Evet bak açıldı.
Ha. Patatesten başladık ya oğlum biz şimdi.
Galiba.
Orayı kapat. Orayı kapat şimdi ben şu patateslerin hepsini bir...
Buraya mı?
Yok be, videoyu kapat.
Hı.
Videoyu kapat be oğlum.
Patatesteki o si- siyah şey neydi?
Buğulama, şey, o biten yeriydi oğlum. Selamun aleyküm. Canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sabah kahvaltımızı bitirdik.
Merhaba.
Şimdi akşam yemeği hazırlığını yapacağız.
Bu öğlen değil mi?
Çocuklarım da buradayken güzel bir buğulama yapacağız. İki tane balık palamutumuz var. İki patatesimiz, üç soğanımız. Şöyle domates, biber, limon, sarımsak.
Öğlen değil mi?
Maydanozdan doğramaya başlayayım.
Ben bir saate bakayım.
Dizerken görüşürüz canlarım benim. Hadi görüşürüz. Maydanozlarımı doğradım. Şimdi soğanlarımı yarım ay şeklinde doğruyorum.
Sütlü içerim. Neydi? Türk kahvesi mi?
Sen ne yiyeceksin?
Ben sütlü dedim ya. Türk kahvesi.
Normal.
Tamam.
Üç tane soğanım.
Üç. Gözün yanmıyor mu?
Yok oğlum, yanmıyor aşkım.
Ben sandalyemi getireyim.
Hava da çok güzel biliyor musun?
Hı?
Baksana.
Evet.
Mis mis mis.
Bazı yeri sıcak, bazı yeri soğuk gibi.
Oo, ayağıma sandalye girme.
Çok incelemiyorum, çok parça parça yapmıyorum.
İlkbahar havası var gibi.
Şu, ama sen benim önüme geldin. Önüme geliyorsun, göremiyorum ki.
Aa.
Hı. Yanımda dur, yine yanımda dur. Ot yanımda dur. Dur yanımda böyle.
Abi
Güzel bir balık buğulama yapacağız.
Balıklar ne için?
He?
İki kere süt
Balıklar ne için?
Balıkları buğulama yapacağız oğlum.
Palamut mu?
Palamut bebeğim.
Daha vereyim tanesi yüz lira.
Tanesini manesini bilmiyoruz oğlum. Evet, yardımcım oğlum benim. Şimdi patatesleri.
Yani torunum.
Torunum tabii ki, canım benim.
Ya bunu gelemiyorum hayır.
Şimdi iki tane patatesim var. Onları da
Nerede çıkalım?
Öyle otur.
Onları da güzel yarım ay şeklinde.
Gözünü
Ay mı?
Konuşuyor.
Yarın okula ne gidiyor?
Bu kımaya benziyor.
Onlara vereceğim para var ya bir buçuk.
Ha.
Onu vereyim.
Oha!
Ha, ayı geçmiş mi oğlum?
Niye onu bekliyorsun ki?
Kapat. Patatesleri. Şimdi biberlerimi üçe dörde kırıyorum.
Burcu yapacak. Balığı. Ha?
Onları çok inceltmeyeceğim şöyle.
Balığı, balığı Burcu yapacak.
Bu var ya bu.
Çakmak.
Sebzeli, bol sebzeli olacak. Kapat Tuğtekin şunu.
Ne kapatayım?
Kapat aşkım. Biberlerimizi de kıydık. Misafirim de geldi bu arada. Hoş geldi, sefa geldi. Fatma abla hoş geldin.
Süper babaanne geldi.
Evet.
Süper babaanne geldi.
Süper babaanne geldi.
Sen azıcık kilo alsaydın.
Süper güvenle mi gelmiş?
Sen çok güzel bir çocuk. Çok kesmiş çocuk. Saç azıcık uzadı.
İyi böyle.
Bak benim
Şurada dört baş dişim sarımsağım var.
Yapamıyor. Uzun bu saçı. Saçı uzun da.
böyle daha.
Bu şekilde bunları dizeceğiz tavaya.
Sonbaharımız böyle.
Bu tava küçük gelecek. Onu Tuğtekin bir kapat annem onu.
Kız da uzatmıyor da aslında kestirdi.
Ben tava indireyim aşağı. Büyük tava indireyim.
Neyi kapatayım?
Kahve yapacaktım ben.
Şeyi kapat. Videoyu bir kapat. Şu büyük
Ben
Bakalım abla.
patateslerimi dizdim.
Bak.
Şimdi soğanlarımı
Bunların arkasına şey almışlar.
koyacağım.
Bu yeni alınmış. Hem arkada imza hem de şey.
Hı, ne oldu?
Şey neydi kırmızı?
Baksana Ali şey isimde Ali
Bilmiyorum ki ben de değil ki.
Oradakini de bilmiyorum.
Selim Deniz şey yazmışlar.
Hmm.
Z.
A, A, S, Z.
Ali Selim Deniz Zeki.
Ha. Hmm.
Oluyor ya soy ismi.
Hı hı. İyi.
Okula gitti, iyi gitti hep aynı. Hep hep aynısı.
Kaça gidiyor?
Üç, bir yaş bundan.
Sınıftakilerden şey de
İri sınıflarda farklı da öbürleri de
iri de
Biberlerimi de koydum üstüne.
farklı. Ödevleri de çok farklı. Aynı kişilerle aynı ödev görmüyor.
Şimdi sarımsaklarımı
Hı.
iri iri.
balık. Balık mesela. Sebzeli balık.
Dedim gene şey mi? Sos mu? Bıktık onun sosun bunun sosu.
Sebzeli balık.
Ama boya gitmiş. Ben çok tadı görmedim. Bayağı boya gitmiş olmuş.
Oldu vücudu yiyor.
Azıcık da kilo al. O da okul, okumaz, ortaokul falan
Ortaokul mu?
Ha.
Ortaokul başka okulda. Bizim okulda Okulda yok. Dörde kadar.
Ben biliyorum yani okullar da orada
Hı hı.
Cik cik.
çok fazla okul seçeneği de olmuyor.
Okul seçeneği yok ama okullar güzel.
Hmm.
Şimdi balıklarımı
Ben memnunum okuldan.
Yok yok hayır yani
üstüne.
Ben de koyacağım balık.
seçenek fazla olunca.
Getir koy yavrum.
Şeyin lise okulu var.
Elleri nasılsa yıkadın yavrucuğum.
Halk okulu falan şey böyle.
Hadi koy hadi.
Ee, yavaş şubeli geçiyorlar.
Koy hadi. Aferin sana.
Lise.
Şu boşluklara doldur.
Neydi hayatım o okulun adı?
Getir aşkım.
Bali Bey.
Şey, o, Sarımsak okulu.
Hı hı.
Bize
Aha.
Anne,
bir okul var.
Şey meslek gibi.
okulun adı Bali Bey değil miydi?
Aha Bali Bey.
Ya, ya,
Ben de koyacağım balık.
Evet. Balık getir, şunları getir koy. Bak şu boş yeri var oğlum. Koy, boş yer var.
Kodum.
Şey emlakçı herhalde.
Evet. Heh.
Bakıyorlar
Uy çok büyük.
Şunu da şöyle koyalım şuraya bir yere.
Son bu kaldı.
bin dokuz yüz elli,
Hangisi kaldı?
Bak bu.
on dokuz falan.
Onu da hemen şuraya koyalım.
Lirası var mı orada?
Şurada iki üç tane şöyle soğanlarımız vardı.
Ve on bin liraya
Ve küçük bir tane
Heh.
limon için lemon.
bir küçük bir odası var. Yani iki artı bir ya.
Hı.
Bir artı bir odası var.
Limonu bırak. Limonu bir ezmeyelim.
Ha, ondan kaynaklı çok.
Niye? Kırdım.
Beşik girer. Bir de küçük bir oda girer.
Ay gözüm yandı.
Yani küçük bir dolap değil.
Ay.
Kiler ya. Ben o ki olsam kiler
Anne gözüm yandı.
Öyle diyorum.
E deseydin ya.
Gözüm yanıyor.
Ben burada konuşayım dedim ben.
Aa.
Yapıyorum.
Gözükmeyelim. Sessiz olsun. Yap yap kahveyi yap.
Ha.
Arkasında yemek güzel gider.
Sonra ben sütlü yapacağım kendime.
Tamam.
Oha harbi yapıştı.
İki tane büyük domates, kabuğunu da soymuyorum domatesin ha.
O yapıştı.
Domates de çok pahalanmış bu arada.
Baba bana bak. Yapıştı.
He.
Ben bunu döndüreceğim. O çok zor.
Ellerim soğuk değil mi kuzum? Bak.
Aha. Saçım yapışıyor.
Yapış. Yapış, benim oğlum yapıştırır ama babaannesi onun.
Ya yapışıyordu.
Hey gidi babaannesi hey.
Şimdi bakalım yapışacak mı?
Bakalım şimdi.
Buzdolabına.
Şimdi bakalım oğlum.
Oo!
Yapıştı mı?
Gördün mü, buzdolabına yapıştı. Çok güzel değil mi?
Biberleri uzun uzun koyuyorum. Altına sebzeli doğradım. Bunları da bu şekilde.
Aa, bu sefer yapışmadı ya. Nasıl doldu?
Biber doğrayamam.
Oo, yine yapışmadı. Az önce çok güzel yapıştı.
Kapatmıştım ya, su yoktu kuzum.
Hayır, yine yapışmadı. Yapış. Hayır, yapışıyor. Şimdi yapışacak anne, söz veriyorum.
Tuğtekin.
Ee,
Tuğtekin. Tuğtekin. Az dur. Şimdi bak ses yapmadan şunu şöyle bir çekeyim. Aa, o yapmayı ben yap.
Limonları unuttum bir herik bunun içine koymayı. Ha. Şey şeysiz olur mu? Neysiz neydi kız?
Limonsuz.
Limonsuz da. Balığın şey, şey neydi kız?
Palamut.
Ne yaptık biz?
Ben de varım, ben de.
Neydi?
Buğulama mıydı?
Buğulama balık. Balık buğulama limonsuz olur mu hiç?
Buğulama balık ne? Babaanne buğulama balık ne? Aa düştü. Anne niye sıkıyorsun?
Bıçak da maşallah. İki limon yeter ya. Çok ekşi olmasın.
Anne neden sıkıyorsun?
Uy bayağı sulu kız.
Neden sıkıyorsun? Videoda gözükmeyi çok mu kötü bir şey? O zaman niye gözükmeyi?
Limonlarını da koydum üstüne. Şimdi kaynar suyundan salçasını, yağsını koyacağım. Hadi görüşürüz.
Ben kapatayım ben ben.
Kapat oğlum.
Salçası yok.
Ee,
Şekerli mi içiyordu?
Ben, ben şekersiz içemiyorum.
Bir yemek kaşığı fesleğen koydum içine. Limondan hariç şöyle yarım yemek kaşığı sumak.
Yok, bilemez. Ben
Ben çok seviyorum ya.
Şöyle iki yemek kaşığı domates salçası ilave ettim.
Dikkat et.
Şöyle bir çay bardağı kadar yağsını koydum. Balığın kendi yağsı da olsun.
yemeği yapıyor. Su gerekiyor.
Şöyle göz kararı tuzunu attım.
Nerede yapacağız?
Çok olmasın tuz.
Ne? Lan açılsana damacana mıdır nedir?
Burcu'nun tadını yakalamam lazım.
Çok mantar olmuş. Aynısını yapmaya.
Bu şekilde yağsını, kimyon ekledim bir çay kaşığı. Fesleğen, limon, e, sumak ekşisi, yağsını. Şimdi kaynar suyunu koyacağım üstüne, vereceğim. Ocakta pişireceğim. Tamam. Bir karıştırayım. Şöyle iki su bardağı su koydum. Bakacağım kaynadığı zaman suyuna seline. Şöyle.
Bir şey yok.
Açık, açık.
Arkamdakilerine bakın, bir hepsi aha bunu bekliyor. Aha bakın, aha aha aha. Ne bekliyorsunuz siz öyle? <laughs>
Hadi şunu fırına at.
Ha? Fırına atmamı bekliyorlar, kaçıyorlar. Fatma abla nasıl olmuş? Görüntüsü güzel değil mi?
Allah seni var ya davullasın.
Ha bir bakar mısın şuraya bir?
Yok, bakmam oraya. Al koy.
Ha ya. Dur koymayacağım daha, daha dursana bir. Ha dur. Hayır manyağa bak. Tövbe estağfurullah. Benim can dostum, benim ablam, her şeyim. İnan ki var ya. Çok seviyorum. Arada kızışık barışık ama yine de çok seveyim. <laughs> Hadi şimdi gidiyor ocağa. Buğulama. Piştikten sonra kocaman bir aileyiz. Masada görüşmek üzere. Görüşürüz.
Boş ver onu ya. Onu kere doyuruyor. Sen yemezsen o kızar.
Rafadan tayfa bitince.
Aa, bu çok güzel.
Buharı üstünde he oğlum, nasıl da güzel olmuş. Buram buram kokusu yavrum benim.
Eline sağlık vallahi.
Oo şöyle.
Şunu
Fatma ablam benim orada. Telefonla oynuyor. Şöyle güzel bir balık buğulaması. Başka hiçbir şey yapmadık yanına canlar.
Versene, benim telefonumun ekranı yok.
Hadi benim oğlum.
sadece elimi çek.
Aferin sana be.
O bebeklerin birinin resmi vardı.
Oh.
Ben de yapmak istiyorum.
Kimin oğlu be?
Yapayım şuraya.
Patateslerinden de koy paşa. Patatesler altta.
Ya yok burada patates. Tamam. Hazır hissetmiyorum anne kendimi. Beni çekecek mi? Başımı başımı yapayım.
Niye?
Kim o kadar çok kim yiyecek?
Fatma abla.
En küçük. En küçük.
Fatma abla en küçüğü olmuyor ki, en büyükler orada hepsi.
Bu kadarcık mı?
Patates yok bunun anne, sen patates dedin ama.
Var annem, patatesleri altına koydum ya iyi pişsin diye.
Vardı.
Kendin mi yedin?
Bak şeylerde, altlarda.
Bak, hiç gözükmüyor.
Ha.
Şöyle.
Bayağı derinmiş o.
Evet.
Şimdi kaç üstünden kaç vereceksiniz merak ediyorum.
Çok güzel görünüyor.
Canlarım nasıl olmuş yavrularım benim?
Hmm, çok güzel, çok güzel, çok beğendim.
Oo, afiyet bal şeker olsun.
Harika, eline sağlık.
Oo, canlarım benim.
Balının tatlı yenir mi? Şey içilir mi?
Ne?
Tadı tuzu on numara.
Balına kompostosu.
Fatma abla nasıl olmuş?
Ne şimdi?
Oo.
Allah.
Bir videonun daha sonuna geldik. Biz yemeğe devam ediyoruz.
Allah çok şükür.
Herkesi bekliyorum.
Yok gelmesinler, gelmesinler.
Afiyet olsun. Gelsinler oğlum, gelsinler. Bolluk bereketlik var.
Bize kalmaz oğlum ya.
Kalır oğlum, kalır.
Yok kimse istemiyor.
Ne yapar Gökhan?
Bize kalmaz.
Kalır.
Balığına komposto içiliyor mu ya?
İçilir.
Ama çocuklar bizde kalabilir.
Balığın dostu tatlıdır. Hadi hoşça kalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bize afiyet olsun.
Acık yese ya şu çocuk bu balık.
Afiyet olsun.
Videolarımı izlemeyi, yorum yazmayı
Ence onu ne kadar yağlarlı.
Videoyu izleyin.
bekliyorum.
Yedir
Ailecek böyle sabah kahvaltımız ve öğlen yemeğimiz.
Abone olmayı, like atın, yorum atın.
Hoşça kalın. Bay bay. Bir bay bay yapın kız çocuklar.
Burcu nerede oturacak?
Bye bye.
Hani bizi
Burcu nereye oturacak?
Videonun başında akşam demiştin.
çekmiyordun sen? Hani bizi çekmiyordun?
Bence video.
Fatma abla sen nasıl buldun? <laughs>